Şehirlerimizin silüetiyle birlikte anılan bir dev var. Emlak Konut G Y O.
Evet, Türkiye'nin en büyük gayrimenkul yatırım ortaklığı ve biz de şirketin iki bin yirmi beş yılı üçüncü çeyrek performansını mercek altına alacağız.
Elimizde de iki tane temel belge var. Biri şirketin vizyonunu anlatan daha hikayesel faaliyet raporu.
Diğeri de e, her şeyin sağlamasının yapıldığı, rakamların soğuk ve net konuştuğu konsolide finansal rapor. Amacımız da tam olarak bu. Bu yoğun belgelerin içindeki en kritik bilgileri, en can alıcı noktaları senin için damıtmak. Şirketin mevcut durumunu, stratejilerini ve geleceğini anlamaya çalışacağız. O zaman hemen başlayalım. İlk soruyla başlayalım. Herkesin piyasaların zorluğundan bahsettiği bir dönemde bu devasa yapı nasıl bir performans sergiledi? Hadi bu raporların derinliklerine inelim. Büyük resimden başlayalım istersen.
Olur. Faaliyet raporunun daha ilk sayfaları, ön söz bölümü oldukça iddialı rakamlarla açılıyor. Şirket iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında tam on virgül otuz üç milyar T L net dönem kârı elde etmiş. Bu gerçekten dikkat çekici bir başlangıç.
Kesinlikle öyle. Ama bu kar rakamını e, tek başına değil, bilançonun bütünüyle okumak lazım. Aynı dönemde şirketin toplam varlıkları neredeyse iki yüz doksan sekiz milyar T L'ye dayanmış.
Öz kaynaklar da yüz yirmi dokuz milyar T L'ye ulaşmış. Aynen, bunun anlamı şu, şirket sadece para kazanmakla kalmıyor, aynı zamanda mali yapısını yani dayanıklılığını da arttırıyor. Ki raporun kendi ifadesiyle zorlu makroekonomik koşullar altında yapıyor bunu.
İşte bu çok önemli. Bu durum operasyonel bir başarıdan daha fazlasını, ciddi bir finansal yönetim becerisini gösteriyor.
Peki bu noktada aklıma şu takılıyor. Yüksek enflasyonun olduğu bir ortamda varlıkların değerinin artması zaten hani beklenen bir durum. Bu büyümenin ne kadarı operasyonel başarıdan geliyor?
Çok yerinde bir soru. Varlık değerlemesinin elbette bir etkisi var ama operasyonel taraftaki veriler bu büyümenin içinin boş olmadığını net bir şekilde gösteriyor.
Mesela
Mesela yılın ilk dokuz ayında dört bin sekiz yüz otuz iki bağımsız bölümün ön satışı yapılmış.
dört bin sekiz yüz otuz iki.
Evet ve buradan elde edilen değer K D V hariç elli yedi milyar T L. Bu piyasadaki o genel durgunluk algısının aksine talebin ne kadar canlı olduğunun somut bir kanıtı.
Yani insanlar belirsizlik ortamında bile güvenilir gördükleri markalara yatırım yapmaya devam ediyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle güven faktörü burada kilit rol oynuyor. Anladım. Ee, yani bir yanda güçlü bilanço, diğer yanda bunu besleyen canlı bir satış operasyonu var. Raporda geleceğe dair de önemli bir veri gözüme çarptı. Şirketin arsa portföyünün güncel ekspertiz değeri yetmiş üç buçuk milyar T L'ye ulaşmış. İşte bu şirketin gelecekteki büyüme motorunun yakıtı.
Hani şöyle düşün, bu büyüklükte bir arsa portföyüyle İstanbul'da neredeyse sıfırdan yeni bir uydu kent kurabilirsin.
Bu devasa bir potansiyel demek.
Aynen, şirketin önümüzdeki beş on yıl boyunca proje geliştirmek için ham madde sıkıntısı çekmeyeceğinin en net göstergesi bu.
Peki bu kadar devasa bir arsa stoğunu işlemek için akıllı bir motora ihtiyaç var. Burada da şirketin iş modelleri devreye giriyor sanırım.
Evet, raporlarda iki temel modelden bahsediliyor. İlki ve en yaygın olanı gelir paylaşımı modeli, yani J P M.
Operasyonların bel kemiği bu galiba.
Kesinlikle. Mantığı riski minimize etmek üzerine kurulu. Şey, Emlak Konut sahip olduğu değerli araziyi ortaya koyuyor ve bir ihale açıyor.
Tamam.
İhaleyi kazanan müteahhit firmaysa finansman, inşaata, pazarlamadan satışa kadar projenin tüm yükünü üstleniyor.
Ve sonunda gelir paylaşılıyor.
Aynen öyle. Proje tamamlanıp satışlar yapıldığında elde edilen gelir en başta anlaşılan oranlar üzerinden iki taraf arasında paylaşılıyor.
Bir saniye, bu model müteahhit için çok riskli değil mi? Finansman, inşaat, pazarlama, neredeyse tüm yük onların omuzlarında.
Harika bir noktaya değindin.
Yani neden bir müteahhit firma böyle bir anlaşmaya girsin ki? Marka cazibesi bu kadar riske değer mi?
İşte bu, modelin dehasını gösteren kısım. Müteahhit için üç temel cazibe merkezi var. Birincisi, normalde ulaşamayacağı şehrin en değerli lokasyonlarındaki arsalara erişim.
Mantıklı.
İkincisi, projesini Türkiye'nin en bilinen gayrimenkul markası olan Emlak Konut güvencesiyle pazarlama fırsatı. Bu da satışları çok kolaylaştırıyor.
Ve üçüncüsü?
En önemlisi arsa satın alma maliyetine katlanmıyor. Yani devasa bir ön finansman yükünden kurtuluyor. Bu avantajlar üstlendiği operasyonel riski dengeliyor.
Anladım, müteahhit için bir kazan kazan durumu yaratılıyor. Peki emlak konut tarafında risk nasıl bu kadar azalıyor?
İşte burada finansal mühendislik devreye giriyor. Birincisi, minimum garanti gelir şartı.
Yani?
Emlak Konut ihaleyi yaparken arsanın değerine eşit veya daha yüksek bir minimum geliri müteahhitten garanti olarak alıyor. Yani proje beklenenden kötü gitse bile Emlak Konut zarara girmiyor.
Arsa maliyetini her halükarda kurtarıyor.
Aynen. İkincisi ve en kritik olanı nakit akışı kontrolü. Konut satışlarından gelen tüm para müteahhitin değil, Emlak Konut'un yönettiği özel bir proje hesabında toplanıyor.
Vay canına! Yani emlak konut aslında bir arsa sahibi, bir denetleyici ve bir bankacı gibi davranıyor.
Çok güzel bir özet.
Peki bu model her derde devam mı? Anladığım kadarıyla bir de daha az kullandıkları anahtar teslim modeli var. O ne zaman devreye giriyor?
O, şirketin stratejik bir aleti gibi düşünülebilir. Projelerin yaklaşık yüzde on on beşinde kullanılıyor. Bu modelde Emlak Konut pazarlamayı da kendisi üstleniyor, sadece inşaatı ihaleyle bir yükleniciye veriyor.
Peki neden?
Genellikle iki durumda buna başvuruyorlar. Ya yeni gelişen, henüz pek bilinmeyen bir bölgeye ilk kıvılcımı çakmak, bölgeye değer katmak istediklerinde, belirli bir proje için açtıkları G P M ihalelerinden bekledikleri kalitede teklif gelmediğinde, o zaman bu işi biz yaparız diyerek piyasaya bir mesaj veriyorlar.
Ya da
Bu bir nevi piyasa yapıcı hamlesidir.
Rakamlar ve modeller bir yana, beni raporlarda en çok şaşırtan kısım, şirketin mevcut piyasa zorluklarına karşı geliştirdiği yaratıcı çözümler oldu. Özellikle Emlak Konut Yeni Yuvam modeli.
Evet, bu gerçekten ezber bozan bir yaklaşım.
Sadece bir konut kampanyası değil gibi.
Değil. Bu, emlak konutun kendi kapalı devre ekosistemini yaratma girişimi. Yani bankacılık sistemini ve onun getirdiği yüksek faiz gibi engelleri bir nevi bypass etme denemesi.
Modelin detaylarına bakınca bu daha da netleşiyor. Faizsiz, peşinatsız ve ara ödemesiz ev sahibi olma imkanı. En şaşırtıcı olanı ise raporda belirtildiği gibi kredi notu veya gelir belgesi şartının aranmaması.
Evet, kulağa gerçek olamayacak kadar iyi geliyor, değil mi?
Aynen. Nasıl mümkün oluyor bu? Mekanizma şöyle işliyor. Konut bedelinin yarısını altmış ay vadeyle Emlak Konut kendisi finanse ediyor. Diğer yarısını ise otuz ay vadeyle yine kendi iştirakları olan Emlak Katılım finanse ediyor. İkisi de faizsiz. Gelir belgesi yerine neye bakıyorlar peki?
Alıcının ödeme niyetini ve kapasitesini kendi kriterlerine göre değerlendiriyorlar. Bu, yüksek faiz ortamında konuta erişimi kilitlenmiş geniş bir kitle için tasarlanmış çok akıllıca bir finansal mühendislik örneği.
Bir diğer dikkat çekici yenilik de gayrimenkul sertifikası. Bu da yatırım dünyasıyla inşaatı birleştiren hibrit bir model gibi duruyor.
Evet, rapor özellikle Damla Kent projesinden bahsediyor. Borsa İstanbul'da D M L K T koduyla işlem görüyor. Ama benim için en kritik detay şuydu. İhraç sonrası projenin ihalesi tamamlanmış ve inşaat süreci hızla başlamış. İşte o son cümle modelin başarısı için hayati önemde. Çünkü bu tür yenilikçi finansal araçlarda yatırımcının en büyük korkusu ne?
Paranın toplanıp projenin başlamaması.
Aynen öyle. Emlak Konut'un burada somut adımlar atarak inşaatı hemen başlatması, yatırımcılara verilen sözlerin tutulduğunu gösteriyor. Model sadece kağıt üzerinde kalmıyor.
Aynı zamanda gayrimenkul yatırımını daha küçük bütçeler için de ulaşılabilir kılıyor, doğru mu?
Son olarak kurumsal tarafta bir ilk var. Şirketin denetimden geçen ilk sürdürülebilirlik raporunu yayınlaması. Bugünümüzde çok popüler bir kavram ama bazen içi boş olabiliyor.
Bu ilk rapor olduğu için henüz bir niyet beyanı ve mevcut durum tespiti aşamasında olabilir. Ancak bunun yayınlanmış olması bile başlı başına bir devrim.
Neden?
Çünkü artık özellikle uluslararası fonlar ve yatırımcılar bir şirkete para yatırmadan önce sadece finansal tablolara değil, bu çevresel, sosyal ve yönetişim yani Ç S Y raporlarına bakıyorlar.
Anladım. Ben uluslararası ligde oynamaya adayım demek gibi bir şey.
Tam olarak bu ve şeffaflık konusunda ciddiyim demek. Gelecek raporlarda sorduğun o somut hedefleri ve ne kadarını başardıklarını görmeye başlayacağız. Bu çok önemli bir kilometre taşı.
Strateji kağıt üzerinde çok mantıklı duruyor ama şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani kasaya bakalım. Tüm bu operasyonlar bilançoda nasıl bir iz bırakmış?
Bilançoya baktığımızda ilk çarpan rakam daha önce de bahsettiğimiz iki yüz doksan yedi virgül sekiz milyar T L'lik toplam varlık büyüklüğü.
Yılın başından bu yana yaklaşık kırk milyar T L'lik bir artış.
Evet, bu artışın nereden geldiğini anlamak için bilançonun motoruna, yani en büyük kalemine bakmamız gerekiyor. Ve o motorda stoklar kalemi sanırım. Rakam gerçekten devasa, iki yüz on üç milyar T L.
Bir G Y O'da stok deyince aklımıza ne gelmeli? Bu bir sanayi şirketi gibi depodaki ürün mü demek?
Harika bir benzetme. Evet, bu şirketin gelecekte satacağı ürünlerin ham maddesi. Yani arsalar ve devam eden inşaatlar. Ama asıl ilginç olan bu iki yüz on üç milyar T L'nin alt kırılımı.
Nedir o?
Bu rakamın yaklaşık doksan milyar T L'si henüz üzerine hiçbir proje çizilmemiş ham arsalardan oluşuyor.
Yani bu doksan milyar liralık kısım aslında toprağın altında duran saf potansiyel. Şirketin gelecekteki cephanesi gibi.
Kesinlikle. Buna ek olarak elli beş milyar T L'si gelir paylaşımı modeliyle projelendirilmiş arsalardan geliyor. Yaklaşık yirmi dört milyar T L'si de anahtar teslim projelerin arsaları. Yani şirketin sadece bugünü değil, önümüzdeki uzun yıllar boyunca hayata geçirebileceği projelerin nedenle büyük olduğunu bu stok rakamı bize net bir şekilde gösteriyor.
Varlıklar artıyor, peki kasaya giren para, gelir tablosu bu büyümeyi destekliyor mu?
Desteklemek ne kelime, adeta bir patlama yaşandığını gösteriyor. Geçen yılın aynı dönemiyle kıyasladığımızda şirketin hasılatı yirmi iki milyar T L'den yaklaşık altmış altı milyar T L'ye fırlamış.
Üç katlık bir artış bu.
Aynen. Net kar ise dört buçuk milyar T L'den on virgül üç milyar T L'ye yükselmiş, bu da iki kattan fazla bir artış anlamına geliyor.
Bu inanılmaz bir sıçrama. Bunun tek bir sebebi mi var yoksa birkaç faktörün birleşimi mi? Rapor bu konuda bir ipucu veriyor mu?
Evet, veriyor. Finansal raporun on yedi numaralı dipnotu bu patlamanın arkasındaki ana gücü açıkça ortaya koyuyor. Konut ve ticari ünite satış gelirleri. Rakam ne kadar artmış?
Geçen yılın ilk dokuz ayında üç nokta bir milyar T L olan bu kalem, bu yıl aynı dönemde kırk bir nokta dokuz milyar T L'ye çıkmış.
İnanılmaz. Bu ne anlama geliyor?
Bu bize şunu söylüyor. Son birkaç yıldır devam eden büyük projelerde inşaatlar tamamlanma aşamasına gelmiş ve teslimler, tapu devirleri bu dönemde yoğunlaşmış. Yani şirket geliştirdiği projeleri başarıyla nakde çevirmiş.
Tüm bu parlak rakamlar, bilançolar, karlar, sonuçta bu şirketin bir de yatırımcıları var. Onlar için bu hikayenin anlamı ne? Mesela temettü konusu.
Bu noktada faaliyet raporundaki temettü grafiği bize net bir hikaye anlatıyor. Şirket, halka arz olduğu iki bin on yılından beri yatırımcısına düzenli olarak kar payı, yani temettü dağıtan bir geleneğe sahip. Grafikte bu geleneğin bozulduğu tek bir yıl görüyoruz, iki bin yirmi üç. Evet, o yıl temettü dağıtılmamış. Rapor bu konuda şeffaf bir açıklama yapıyor. iki bin yirmi üç yılında yapılan yüksek tutarlı bağışlar sonrası şirketin yılı zararla kapatması nedeniyle temettü dağıtımı yapılmamış.
Peki bu tek seferlik bir durum muymuş?
Kesinlikle. Gelenek hemen sonrasında devam etmiş. iki bin yirmi dört yılında elde edilen kardan, raporda da belirtildiği üzere bir buçuk milyar T L'lik bir temettü dağıtımı yapılmış.
Bu da şirketin karını yatırımcılarıyla paylaşma niyetini sürdürdüğünü gösteriyor.
Aynen, iki bin yirmi üçteki durumun istisnai olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Geçmiş performans tamam ama yatırımcı asıl geleceği satın alır. Raporlar bize ileriye dönük somut bir ipucu veriyor mu?
İşte bu raporların en değerli kısımlarından biri de bu. Faaliyet raporunda gelir paylaşımı modellerinde kar beklentileri gelişimi başlıklı çok stratejik bir grafik var. Bu doğrudan geleceğe yönelik bir projeksiyon sunuyor.
Bu bir tahmin mi yoksa imzalanmış sözleşmelere dayanan daha somut bir beklenti mi?
Bu şirketin hali hazırda devam eden sözleşmeleri imzalanmış G P M projelerinden önümüzdeki beş yıl içinde ne kadar kar elde etmeyi beklediğini gösteriyor. Bu bir temenni değil.
Mevcut anlaşmalara dayalı bir projeksiyon yani. Kesinlikle. Ve rakam oldukça net. otuz yedi virgül yedi milyar T L. Bu, yatırımcılar için geleceğe dair belirsizliği azaltan paha biçilmez bir bilgi. Şirket adeta piyasa nasıl olursa olsun benim elimdeki mevcut projelerden beklediğim kar potansiyeli bu, diyor. Harika. O zaman bir özet yapalım. Emlak Konut, iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında zorlu piyasa koşullarına rağmen son derece güçlü bir finansal ve operasyonel performans sergilemiş.
Evet, kar, ciro, varlık büyüklüğü gibi tüm ana metriklerde ciddi artışlar var ve bu başarının temelinde riskleri akıllıca dağıtan gelir paylaşımı modeli yatıyor.
Bu model şirkete bir nevi finansal bir zırh sağlıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Ama gördüğümüz kadarıyla sadece mevcut iş modelini iyi işletmekle kalmıyorlar, yeni yuvam modeliyle finansman sorununa, gayrimenkul sertifikasıyla da yatırımın kabana yayılmasına yönelik yenilikçi adımlar atıyorlar.
Bu da şirketin sadece büyük değil, aynı zamanda dinamik ve piyasa koşullarına uyum sağlayabilen bir yapıda olduğunu gösteriyor.
Tam olarak öyle ve bu analizden sonra sana üzerinde düşüneceğin son bir düşünce bırakmak istiyorum.
Dinliyorum.
Raporlarda gördüğümüz o iki yüz on üç milyar T L'lik devasa stok kalemi aslında şirketin gelecekteki tuvalini ve boyalarını temsil ediyor. Bu büyük ölçüde Türkiye'nin en değerli lokasyonlarındaki arsalardan oluşuyor.
Doğru. Sana sormak istediğim son soru şu. Emlak Konut'un bu devasa arsa stoku üzerinde yapacağı proje tercihleri, yani daha çok lüks konut mu, ulaşılabilir konut mu, yeşil alan mı, ticaret merkezi mi yapacağı, önümüzdeki on yılda İstanbul başta olmak üzere büyük şehirlerimizin dokusunu, silüetini ve kentsel yaşam kalitesini nasıl değiştirecek? Bu finansal gücün şehirlerimizin geleceği üzerindeki somut etkileri ne olacak? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir soru.